Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Serkan ve Eda videosuyla sizlerleyiz. Herkes bu diziyi çok sevdi. Sen Çal Kapımı dizisi yeni bölümüyle bu akşam Fox TV ekranlarında sizlerle buluşacak. Herkesi Fox TV ekranlarına davet ediyoruz. Sizler yeni bölümü beklerken ben de sizler için Serkan ve Eda'dan muhteşem bir fotoğraf getirdim. İşte arkadaşlar 4. bölüm setinden ve fragmanından olan kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu akşamki bölümde Serkan ve Eda çifti birbirine daha da yaklaşacak ve artık Eda Serkan'a aşık olmuştur ve kendisi bunu hissediyor ancak kendini Serkan'dan uzak tutmaya çalışıyor. Çünkü bu aşkın 2 ay sonra bitmesi lazım. Artık Serkan da Eda'dan ayrı kalamıyor ve Eda'ya karşı bir şeyler hissetmeye başlıyor. Ancak kendini o da uzak tutmaya çalışıyor. Çünkü bu aşk 2 aylık ve 2 ay sonra ayrılmak zorundalar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve like etmeyi unutmayın. Çünkü sizler için çok güzel videolar hazırlıyoruz ve önümüzdeki saatlerde paylaşacağız. Hoşçakalın.